Nasıl da acıktım. Ah, bu gürültü de ne böyle? Görünüşe göre torunum acıkmış. Koşuyorum. Ah, hayır, Stacy ağlıyor. Ona acilen yardım etmeliyiz. Birisi aç mı? Şef kurtarmak için acele ediyor. Oh, ne oldu sana, ne oldu? Şimdi seni doyuracağız. Öncelikle bir burger istiyorum. Ay, şimdi yapacağım. Iy, kıyma çok iğrenç ve kaygan. Benim bir fikrim var.
Okay.
Çörekleri alacağım. Şimdi Nutella'yı da bir kaşıkla alıp çöreğin üzerine süreceğim. Harika. Tamam, şimdi marshmallow.
Okay.
Ay, neyse tamam. Taze çöreklerim nerede? Ah, mis kokulu. Şimdi onları kızartıyorum. İşte böyle. Ne, tavada mı? İşte böyle olmalı. Izgara bunun için daha uygun olacak. İşte böyle. Ah, tamam, şimdi kıymaya ihtiyacım var. Ondan bir köfte yapacağım ve bir tavada kızartacağım. Ay, biraz uykum geldi. Ay, çevirmenin zamanı geldi. Ne kadar güzel. Ay, sen ne yapıyorsun çocuk? Ateş çıkaracaksın ya, yangın. İşte böyle. Ateşten üzerinde marshmallowlarım olacak. Onları burgerime ekleyeceğim. Şimdi de gökkuşağı. Ne kadar güzel kokuyor. Üzerine koydum ve çörekle kapatıyorum. İşte burgerim hazır. Gördünüz mü? Of ya, vay be, nasıl bir şey düşünmüştün? Evet, bu yemek pişirmek mi? Ve ızgarada pirzolalarım hazır. Şimdi ise bastırma. Ah, ne koku ama. İyice kızartalım. Şimdi ekmeğimi ketçap, marul, pirzola, peynir, domates, soğan ve pastırma ekliyorum. Daha fazla katmana ihtiyacım var. İşte bu gerçek bir burger. Öğrenin.
Amen.
Ay, sadece ben mi kaldım? Sebzeleri pirzolanın üzerine koyacağım. Şimdi ketçap ve mayonez. Tam gereken. Ekmekle kapatıyoruz ve hazır. Güzellik işte. Ay, yine ne yapıyor? Ateşi söndür. Her şey yolunda. Sadece karameli burgerin üzerine erittim. Boşuna geriliyorsun büyük anne. Bunların hepsi yemek pişirmek için. Sanırım Stacy'nin burgerlerinin tadına bakmalı. Vay be, kaç tane burger var? Bu çok büyük. Acilen tadına bakmam gerekiyor. Leziz. Burada ne var? Hadi bakalım. Aa, hayır, hepsi parçalandı. Berbat.
Ne sıra dışı bir burger. Krema içinde. En sevdiğim jelibonlar. Çok tatlı. Çok lezzetli. Ama yine de bu burger kazandı. Biliyordum.
Oh, man!
Şimdi ise pizza istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Kesinlikle. Ne var orada? Ha, tabii. Aha, ben de pizza severim. Tamam, domates salçasına ihtiyacım olacak. Hamurun üzerine dökeceğim. Üstüne peyniri ve tabii ki sosisleri böyle ekleyeceğim. Şimdi onu pişirmemiz gerekiyor. Evet ama benim başka bir planım var. Yumuşacık marshmallow alacağım ve kaşık alıp hamurun üzerine süreceğim. Ve şimdi Skittles. Onları böyle renklere göre ayıracağım. Ay, ne kadar güzel oldu. Fırına gönderiyorum. Harika bir fikir değil mi? Bense kendi hamurumu yapacağım. İçine boya ekleyeceğim. Ah, böyle siyah hamur gördünüz mü hiç? Şimdi onu böyle açmalıyız. Oklavayı aldık. Harika. Şimdi pizza sosu ve tüm yüzeye yayıyorum. Üzerine peynir rendeliyorum. Ve şimdi benim özel malzemem karidesler ve istiridyeler. Deniz pizzası nasıl oldu ama? Evet, teşekkürler biliyorum. Onu fırına göndereceğim. Şimdi geriye kalan tek şey beklemek, beklemek ve bir daha beklemek. Ay, zamanlayıcı. Pizzayı çıkarma zamanı. Mükemmel resmen. Benimki de hazır. Benimki de. Denemeye hazır mısın Stacy? Vay canına, ne ilginç bir pizza. Üzerindeki ne? Kabuklar mı? Neden buradalar? Hayır, onu istemiyorum. Bu daha lezzetli görünüyor. Tadına bakalım. Leziz. Ama pizzanın tatlı olması gerekmiyor. Ama bu tam gereken sanki. Bu derecesine lezzetli. Büyük anne kazandı. Ay teşekkürler canım. Hepsi senin için. Nugget pişirebilir misiniz? Tabii ki. Büyük anne uyan, yemek zamanı. Ay buradayım ben. Aa, tamamdır ya, ihtiyacımız var. Onu tavaya dökeceğim.
Ne? Yağ mı istiyorsun? Ah tabii tabii. Peki neden dökülmüyor? Daha güçlü vurmalıyım. Aa, şimdi çok fazla oldu. Ups, oluyor işte bazen. Aa, bu çok mu kötü? Endişelenme. Bu arada ben de tavuk göğsünü böyle kesiyorum. Ay, dilim dolaşıyor. Şimdi yumurtaya ve kaseye böyle kırmanız gerekiyor ve çırpıyoruz. Şimdi tavuğu yumurtaya daldırıyoruz. Sonra da böyle kırıntılara batırıyoruz. Harika, kızartabiliriz. Ay, büyük anneniz çok yoruldu. Ah, mis kokuyor.
Hey!
Denemek ister misin?
Oh, man!
Hayır, teşekkürler. Ben de alacağım, böyle kaplayacağım. Bu altını yiyebilirsiniz bu arada. Çok güzel oldu. Aa, baksanıza yemekleri işte böyle servis etmeniz gerekiyor. Benim de yemek yapmam gerekiyor. İyi ki hazır nuggetler var. Bir tanesini böyle çubuğun üzerine geçiriyorum ve peynire sarıyorum. Aa, bu çok lezzetli olacak. Tamam, böyle ekledik. Çıtır çıtır oldu. Aa, tamam, al bakalım Cheetos. Aa, tamam, vuracağım sizi. Aa, hazır. Açıyorum ve üzerine böyle döküyorum. Şimdi ise daldırıyorum onun içine ve kızartabiliriz. Hepsini kızartalım. Hazır. İnanılmaz derecede havalı görünüyor. Pekala Stacy, tadına bak. Vay be, bu ne kadar havalı görünüyor. Tadına bakmalıyım. Ama tadı çok da güzel değil aslında.
Okay.
İşte büyük annemin nuggetleri. Aa, ketçap. Müthiş. Şuna bakalım. Vay canına. İnanılmaz derecede lezzetli. Bu kesinlikle kazanıyor. Yaşasın. Ben biliyordum. Evet.
Come on!
Resmim hazır. Ben kurabiye istiyorum. Ne? Kurabiye mi? Bak, bunu kesinlikle yapabilirim. Ben kimseye yerimi vermeyeceğim. Aa, kurabiye mi? Pekala. Bunu nasıl kullanacağım? Vuralım böyle. Al bakalım, al. Hayır. Hey, sakin ol. Bak nasıl yapmalısın. Alıyorsun oklavayı ve böyle hamuru açıyorsun. İşte böyle. Ondan kurabiye yapabiliriz sonra. Dikkatlice birer birer alıyoruz ve fırın tepsisine koyuyoruz. Ve sonra da bekliyoruz. Siz ne yapıyorsunuz kızlar? Pizza bıçağı. Kocaman bir kurabiyeyi kesmek için harika olacak. Geriye kalan tek şey onu pişirmek. Ama öncelikle Skittles ekleyelim.
İşte böyle bir şey yapabilirim. İşte benim kurabiyelerim pişti. Ne kadar lezzetli kokuyorlar. Oh mis. Ah, sıcaklar hala.
Oh, really?
Benim de kurabiyelerim pişti. Şimdi tek yapmamız gereken tüm parçaları böyle birleştirmek. Tabii ki krema yardımıyla işte şuraya, duvarı da şuraya, çatıyı da buraya. Tamamdır. Şimdi süslüyoruz. Ve hazır. Baksanıza. Ha, büyük anne görene kadar. Ah, görüyorum her şeyi yerine koy. Ay bir şeyler yanıyor. Çıkar şunu. Uf ya nasıl oldu böyle? Neyse çabucak aldım ama yanmış kokuyor. Tamam Stacy. Gerçekten uğraştım. Ay, bu kurabiye ne oldu? Bunu denemek istemiyorum. Ama bu çok daha ilginç. Vay canına. Bu bir ev. Onunla başlamak istiyorum. Çok lezzetli. Resmen parmaklarımı yerim. Bu kazandı %100. Evet, ben işimi biliyorum. Şüphem yoktu. Videoyu sevdin mi? O zaman KaZaZa kanalına abone olmayı unutma. Beğenmek tuşuna bas ve yakında görüşürüz.
Oh, really?